Özüme kelebilmirəm. Elə bir əllərim yox olub mənim, gözümün yaşını silə bilmirəm, gözümün yaşını silə bilmirəm. Elə bir əllərim yox olub mənim, gözümün yaşını silə bilmirəm, gözümün yaşını silə bilmirəm.
Şimdi sırada söz Sabahattin Ali, beste Zülfü Livaneli, Leylim Ley.
Döndüm daldan kopan kuru yaprağa, leylim leylim. Seher yeli takip beni, gör beni, leylim leylim. Götür tozlarını buradan uzağa, leylim leylim. Yarım çıplak ayağına sür beni, leylim leylim. Leylim ley, leylim ley, leylim ley, leylim.
Ayın şevki vurur sazım üstüne, leylim ley. Söz söyleyin yoktur sözüm üstüne, leylim ley. Geley hilal kaşlım dizim üstüne, leylim ley. Ay bir yandan sen bir yandan sar beni, leylim ley. Leylim ley, leylim ley. Leylim ley, leylim ley. Yedi yıldır uğramadım yurduma, leylim ley. Dert ortağı aramadım derdim leylim ley. Geleceksen bir gün düşüp ardıma, leylim ley. Kıla değil yüreğinden sar beni, leylim ley. Leylim ley, leylim ley. Leylim ley, leylim ley.
Een hoofd vol ideeën, maar geen tijd om je eigen website te maken? Maak het jezelf gemakkelijk met Strato. De A I-tools van Strato helpen je met unieke teksten, afbeeldingen en designs. Zo is je website in een mum van tijd online. Strato biedt je alles voor een professionele website, inclusief een eigen domeinnaam en e-mailadres. Start nu voor slechts één euro per maand in het eerste jaar op strato punt n l. Strato. Gedacht, gedaan.
Cüp cüp közler yanar hre. Goya matem saldı gire. Cüp cüp közler yanar hre. Goya matem saldı gire. Bizni başlar tang menzilige. Kani kök büre, kök büre. Bizni başlar tang menzilige. Kani kök büre, kök büre. Asman kara, alem kara. Dost yıkıla, köngli kara.
Osmon qora, olam qora. Do'st yaqinlar ko'ngli qora. Otalar bag'ri bo'ldi yara. Qani ko'k bure, ko'k bure. Atalar bag'ri bo'ldi yara. Qani ko'k bure, ko'k bure. Aka ine tartır nişe. Singil Ayşe boldi payşe. Aka ine tartır nişe. Singil Ayşe boldi payşe. Balalar dilaga salar endişe. Kani kök büre, kök büre. Balalar dilaga salar endişe. Kani kök büre, kök büre. Ak alvasti, kara alvasti. Goya zulmet kara tün bastı. Ak alvastı, kara alvastı. Goya zulmet kara tün bastı. Anılar yine sözdün adaştı. Hani kök büre, kök büre. Atlar yine sözdün adaştı. Hani kök büre, kök büre. Hani kök büre, kök büre. Tugidi.
Şu karşıki dağda kar var duman yok, kar var duman yok. Benim sevdiceğimde din var iman yok. Benim sevdiceğimde din var iman yok. Vardım baktım nazlı, yarim evde yok, yarim evde yok. Ver benim sazım efendim, ben gider oldum. Süremedim lavantayı, konsola koydum. Ver benim sazım efendim, ben gider oldum.
Süremedim lavantayı konsola koydum. Şu karşıki dağda titriyor dallar, titriyor dallar. Benim gönlüm arzu çeker tomurcuk güller. Benim gönlüm arzu çeker tomurcuk güller. Kader kısmet böyleymiş, ne yapsın eller, ne yapsın eller. Ver benim sazım efendim, ben gider oldum. Süremedim lavantayı konsola koydum. Ver benim sazım efendim, ben gider oldum. Süremedim lavantayı konsola koydum.
Kim? Ha, olmuş da yolası varmış da.
Hadi yasla. İstisnalar kaideyi bozmaz. Bu civan bu civarda fazla tozmaz. Elimi verdim, kolumu kaptım, gözümü çektim, aklımı aldım. Yaşam mı ben mi bedbahtım? Sallanırsa da yıkılmaz tahtım. Canım yanar ödüm kopar canım. Tabularımı kendim yazdım. İstisnalar kaideyi bozmaz. Kuru yanında yaş telaş yapmaz. Eli uzun alemin cebi de tenha. Sivri dillerin alayı kesilir anla. İstisnalar kaideyi bozmaz. Kuru Yaş telaş yapmaz. Eli uzun alemin cebi ise tenha, sivri dillerin alayı kesilir anla. Anla. Ya anla, paranın değeri arttı millet, İnsan değeri battı. Kimlere kaldı artı? Sen deniz bir boş vakit arakladın, poponsa yan gelip de yattı. Yine mi komada martı? İşlevsizlerin hepsi karttı. Hanginiz bu piste havlu attı? Ha? Baktım geldi çattı. Kiminde Temmuz'un yakıydı, kimisi Mart'tı. Cebinde biriken az buçuksa şanstı. İşler organize edildi ve amiral battı. İstisnalar kaideyi bozmaz. Kuru yanında yaş telaş yapmaz. Eli uzun alemin cebi de tenha, sivri dillerin alayı kesilir anla. İstisnalar kaideyi bozmaz. Kuru yanında yaş telaş yapmaz. Eli uzun alemin cebi ise tenha, sivri dillerin alayı kesilir anla.
Simyo is al drieëndertig keer de beste mobiele provider volgens de Consumentenbond. De beste kwaliteit voor een scherpe prijs. Nu tien gig data en vierhonderd belminuten voor maar acht euro per maand. En geen aansluitkosten. Ga snel naar simyo punt n l.
Simyo.
Yüce dağ başında yanar bir ışık. Düşmüşüm derdine, olmuşum aşık. Ah buğday benizli zülfü dolaşık, dividim kalemim yazarım. Böyle bir yavrunun derdi var bende, var bende, var bende.
Aha ben gidiyorum, sen hemen ağla, yan ağla, dön ağla. Yüce dağ başından indiremedim. Yönünü yönüme döndüremedim. Bir yarın aklını kandıramadım. Devidim kalemim yazarım. Böyle bir yavrunun derdi var bende, var bende, yar bende. Aha ben gidiyorum, sen hemen ağla, yan ağla, dön ağla. Böyle bir yavrunun derdi var bende, var bende, oy bende. Aha ben gidiyorum, sen hemen ağla, yan ağla, dön ağla.
Söz Abdurrahim Ötkür, beste Abdurrahim Heyit.